Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tek renk mavi yapacağız arkadaşlar. Ve şu an akşam oldu. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce bir evimizi sarı diyorum. Mavi yapalım. O zaman başlayalım. Bu arada iki tane falan tek renk videosu çekmiştim. O zaman hemen başlayalım. Evet, yaparken konuşmayacağım. Her tür mavi kullanırım diye düşünüyorum. Biraz güzel olsun diye. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürürse durdururum herhalde. Konu neyse, hatta ben durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bunu da rengini şöyle mavi yapalım. Evet, bu tür mavi yapalım. Biraz değişik duvar kağıtları kullanmak istiyorum yani. Normal olmasın. Değişik olsun istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar değişik olursa biraz daha güzel olur bence. İlk baştaki olsun mu? İlk baştaki güzel oldu. Buraları da bence değişmemize gerek yok. Evet arkadaşlar, bence şu an oldu. Bir de arkadaşlar ben size odamı göstereceğim. Odam böyle arkadaşlar. Bence odamı da yapmamıza gerek yok. Odamı yapmıştım. Ev turunu da yapmamıştım. Hemen böyle evi yapmak istedim. Evi size turunu göstermek istediğim için böyle burayı yapmadan hemen lopcuk diye atlamıştım video çekmek için. O zaman arkadaşlar hemen şu an kıyafetimi değiştireceğim. Evet, şu an dress up'a geldik ve bir çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Güzel bir şeyler gidelim. Bu mesela buraya blue yazalım. Mavi yazalım. Acaba bunlar çıktı. Bu ne? Gerçekten çok güzelmiş yani. Pek bir şey yok herhalde. Neyse, biz buradan genelden yine araya clear sadece girelim.
Aa, ben tişörtlerde miymişim? Buraya gelin. Tişörtlerde miymişim? Aa, bu çok güzel ama daha böyle daha şey güzel olabilirler. Blue derken bu var. Bir takım ama biz yine bakalım. Alt ine ine. Altlara ine ine. Bir şey bulamadığıma göre. Aa, varmış varmış. Aa, aynısı var. Diyelim. Saçlarda blue yazarsak. Bu arada kardeşimin de Adopt Me oynuyor. Kardeşim de Adopt Me oynuyor. Onun sesleri de gelebilir. Çok güzel. Aman tanrım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, az önce biraz baktım ve böyle bunları buldum. Çok güzel oldu bence bunlar.
Arkadaşlar bu arada benim black
Şimdi hemen buradan bunu da kaydediyorum. İsmini mavi.
Black kaldı burada.
Bir sansürlerse şey yaparım ama ilk önce bir şöyle yapayım.
Black Black.
Sansürlerse ayırırım. Yok şimdi o zaman
Biliyorum buralarda var karlarında atlarsın.
ayarlardan
Benden bırakalım.
değiştirelim.
Şimdi buraya seçiyorum.
Sevki sansürlemedi.
Your fancy little dog, you little guy,
Renk. Aslında mavi diye kaydedirsek de olur. Maviyi tek kaydedirsek ne olur?
you fancy sky, you flashy little sir, and little guy, look the eye of that B B B B B B
<laughs> Arkadaşlar. Mavi. Bu. Tamam, bu oldu. Ben şunun yanına bir tane mavi emoji ekleyelim. Mavi.
B B
Bu var. Bunu koyalım.
B B B B B.
Save. Aa, olmadı bu sefer. Ya. Neyse, normal mavi diye kaydedelim biz arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım.
You to feel
Evet, mavi. Burada kaydediyor mu diye hep bakıyorum.
how to really shine.
Evet, ismimde de şu şeyleri değiştirelim.
Just to feel we can.
Unicorn falan. Bu kelebek burada mavi gözüküyor. O yüzden onu silmeyeceğim. Tamam, o zaman şimdi bir tane ne yapalım ne yapalım ne yapalım sizce?
You we were you the world
Şimdi bir markete gidelim. Belki markette güzel bir şeyler vardır da benim acaba mavi bir şeyim var mı onunla gidecek? Burada mavi bir şeyim var mı? Burada mavi bir şeyim yok ama mavi bir kedi yapabiliriz bence. Aa, ismi de karmış ya. Çok güzel oldu.
De. Evet, mavi olmayan mavi kediyle devam ediyoruz. Mavi olmayan mavi kedi. Gerçekten çok güzel bir mantık yürüttüm. Bravo bana. Şimdi insanları trolleyeceğim. Merhaba. Ama şeymiş.
Abacık. Abacık, şu an bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Evet, söyle arkadaşlar. Eylül.
Buraya televizyon izler misin? Ya da ev yapımı televizyon.
Bir dakika. TV al. TV'de adına çıkıyor. Durun, bunu trolleyebilirim. Merhaba. Merhaba, dur gitmeseydin. Kötü olurdu. Merhaba merhaba yazarsa. Aa, birisi trade gönderdi.
Ya abla 4 param var.
Acaba mavi olmayan mavi kediyi için ne verirler?
Ev yapımı ne? Ay.
Red Panda mı?
Arkadaşlar ev yapımı ne? Ay, ev yapımı.
Ya Eylül ya, sonra bakarsın işte, dislanlarsın.
Ev yapımı.
Ben mavi. Ya Eylül! Mavi. Ben mavi diyeceğim onlara. Ben mavi.
Anne.
Ben mavi. Gitti yanımdan, neyse gideyim ben de. Bricklerle yapıyorsun. Evet, mavi olmayan mavi kedi ile ne yapalım şu an? Orada kaldı ya. Yoruldun mu? Daha yorulma, daha bir sürü şeyler yapacağız. Şu mavi şey almak isterdim ama param yetmez muhtemelen. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şu an uykusu gelmiş. Uyutmaya gidelim. Mavi olmayan mavi kedi. Sen neden ağlıyorsun? Dur ben şimdi seni uyutayım mı? Alayım mı? Bak. Senin burada ne işin var? Ben seni almayacağım çünkü mavi değilsin. Mavi olmadığın için orada uyu. Mavi olmayan mavi kedim nerede ya?
Sen mavi kedin mi var?
Yo, mavi olmayan mavi kedi koydum ismini. Ne, bir dakika. Ben okula geleceğim diye buraya mı geldim? Ya hep karıştırıyorum ya. Hep karıştırıyorum. Neyse neyse tamam neyse. Gidebiliriz okula tekrardan. Mavi olmayan mavi kedi, seni uyutmayacağım ya da. Ben direkt markete gidip mavi... Evet, market neredeydi? Şuradaydı değil mi? Keşke mavi bisikletimiz, arabamız falan olsaydı ya. Çok güzel olurdu ama.
Ay benim mavi bisikletim var. Ay, ben var. Ama pembe vardı. Ben bir tane alırım.
Yok yok, ben zaten birazdan video bitireceğim. Burada daha fazla tek renk videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, ay kanalıma abone olmayı, kanalıma like atmak ne? Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayın ama videolarıma like atın. E işte ne dediğimi anlamadınız değil mi? Neyse gidelim. Burada bir şey yokmuş ama şurada bunlar var. Aa geldim. Video. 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 Tek renk mavi. Tek renk mavi. Nisa'cığım. Neyse şimdi şuradan bir blueberry alalım. Blueberry. 3 dolara. Bir tane de ay Serra diyecektim. Nisa'ya verelim. Ay disline et. Sana ben give item'dan vereyim. Evet sen bunu al, tamam mı? Senin olsun o. Ben şimdi bunu yiyeyim. Abi de benim burada mavi bir tane team varmış. Team'i de burada yiyeyim. Yok yok, onu mavi olmayan mavi kediye içireyim.
Aa, o da mavi oluyor. Aa, Nisa da mavi oldu. <laughs> Mavi oldu o da. O da mavi oldu. Çok güzel bir ikili olduk. Şu an o da mavi oldu. Mavi ikizler. Mavi, mavi, ay, mavi, mavi olduk. Mavi olduk. <laughs> Çok tatlı mavişler olduk ya. Neyse ben de şurada turtamı yiyeyim bari.
Benim
Evde yemeyeyim. Nom nom nom. Nom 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 nom. Acaba kaç lira tuttu? Merhaba Justin Bey. Bunlar kaç lira tuttu? Efendim bunlar 6 lira tuttu. Evet arkadaşlar, hiç güzel bir rol olmadı. Hiç güzel olmadı. Evet, hiç güzel olmadı. Çok iğrençti. O ses neydi ya? Hiç güzel olmadı. Hiç güzel değildi. Hiç güzel. İkiz olduk. İkiz. İkiz olduk. İkiz olduk Nisa ile birlikte. Oo, kanat da taktı. Sen nereden buldun lan? Evet, mavi olmayan mavi kediciğimiz. <laughs> Ne bakıyorsun da der gibi oradan. Aynen. Şimdi ne yapalım? Biraz mavi ile insanları trolleyelim. Ben mavi diye. Ben mavi, ben mavi diye. Evet. Ama o turuncu. Ben ona bilemem. O turuncu. Neyse ben de paten alayım. Paten. Evet, bende de var ondan ama bu pembe ya. Evet. Herhalde arkadaşlar Nisa'nın favori rengi koş diyor. Şeymiş, turuncuymuş. Bunu anladık.
Düşeceğim ben birazdan ya, şeye bakacağım diye. Aa, şarj çok az kalıyor. Tamam. İnsan nerede? TP olacağım da. Blue guys. Blue.
Bir daha.
Blue. Hey. I am blue. Hey, I am blue. Girl. <laughs> Girl. <laughs> Mavi olmayan mavi kedi. Mavi. Mavi, mavi, blue. Blue girl. Blue girl. Blue girl. Merhaba. Merhaba. Ben mavi. Mavi. <laughs> Ben yaşıyorum burada. <laughs> Mavi ol, mavi ol. Mavi, mavi ol. Ol. <laughs> Peki trollüyoruz şu an. Ve 16 dakika mı? Neyse bitirelim. Aha donmuş. Aha donmuş. Aa donmuş. Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi dans ediyoruz şu an ya. Oo. Oo çok iyiyiz. Oo. Yeah. Ay. Oh yeah. Bu arada mavi olmayan mavi kediye bak. Kediye bak. Kediye bak. Kediye bak. <laughs> Ne yapıyorsun kediciğim? Ne yapıyorsun? Güzel dansımızı bozdun ya. Halay. Evet, güzel bir horon tepiyoruz şu an. Çok güzel bir horon teptik.
Neyse bitti video.
Ece gel benim evime bak.
Bitti
Tek renk mavi.
video. Neyse arkadaşlar, bugün bu videoda bitti. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.